Anladım. Mesela o markayı saat 7.30'da alması lazım. Onu alacak ki akşam onunla beraber para alsın. Var. Kahya işte ne, kahya ne yapacağını bilir. Kahyanın devamlı eli cebindedir.
Devamlı eli cebimdedir.
Mesela gelir bu köşeye gelir kahya. Osman sağa git. Mehmet oraya git. Ali oraya git. Buradaki esnafın çoğu Güneşli'ye, Bayrampaşa'ya, Zeytinburnu'na dağıldığı için buralar bitti. Kahya'ya karşı geldi. Yanlış bir şey söyledi. O onu o gün onların tabirine yolsuz eder. Yani o gün para alamaz.
Bir günü biz buraya gelirken oturuyorsun. Tüccarı ne kadar iş yapsın bize sırtını yükleniyor, götürüyor. Kısmet ne olursun odur.
Ha.
Tabii semer.
Önemli olan semer yani.
Tabii semeri aldığı zaman zaten dengeyi sağlıyor. Semeri yükü dağıtıyor. Sırttaki yükü dağıtıyor. Semer.
Bir iş mi çıktı arkadaşların hepsi?
Şimdi iş çıktı. Evet, ambar yükleyeceğiz.
Ha.
Arkadaşlar çağırıyorlar.
Tamam.
Bir de bunların mesela her hafta istirahat edenleri var.
Hı hı.
Bunlar öyledir.